Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında tamamen ücretsiz olan abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Ardında açılan bildirim zilini tıkladığınızda yayınlayacağım videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir. Arkadaşlar bugün gri yazmamıza güzel bir model çalışacağız. Ee, gördüğünüz üzere yazmamızın renkleri sarı, gri, pembe, açıklı, koyulu. Ben de ona uygun beğendiğim bir modele başladım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir model. Çok hoşuma gitti benim de. Model büyük olduğu için arasını biraz açık koydum. Ama model büyük yani nereden baksanız üç parmağım kadar var ya. Ee, isterseniz arkadaşlar hemen yapılışın anlatımına geçeyim ben. Ee, tek anlatım yapacağım zaten. Aynı ben modeli belirgin bir şekilde görün diye iki tane başladım. Ee, hemen sizler de ipinizi tığınıza sabitleyin. Yeşilden başlayalım. Ee, ben de sizin gibi başladım. Önce biraz şöyle boş yaptım. Biz de birkaç tane boş yapacağız. Arkasına modelimizi kuracağız. üç zincir, bir sonraki tığ battı. Arkadaşlar benim gördüğüm modelde de ara böyle boştu. Ben de farklı bir şey koymayı düşündüm ama model gerçekten ağır ve büyük, yani büyük bir model. Araya daha çok kalabalık yapmak istemedim. Şunları şöyle tutturmayı düşündüm. Sonra nasıl olur onu da bilemedim. Bu şekilde olduğu haliyle başladım kısacası. bir, iki, üç zincirimizi çekeceğiz. Çekemedim. iki, üç. Benim tığım yirmi bir. iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battı. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battı. üç zincir. Bir sonraki tığ battı. Ara sıklığını bu şekilde vereceğiz. Arkadaşlar ben şu arayı saydım da ben de sizler gibi yeni yaptığım için bu yaprak kökünden bu yaprak köküne kadar şu alttaki tığ battıyı baz alacağız. Yani onu sayacağız. Şu alttaki tığ battı on sekiz tane tığ battı. Artı bir, iki, üç tane de alt için öreceğiz. Şu an benimki on sekiz. bir, iki, üç zincir. Bir sonrakine battım.
bir, iki, üç zincir, bir sonrakine battım. bir, iki, üç zincir, bir sonrakine battım. Burada bir, iki, üç, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincirimi çektim. Şöyle döndüm, yazmamı çevirdim. üç tane bunun için örmüştük. bir, iki, üç, dördüncüye bu zincirimi sabitledim, sıkıladım. Bir zincir çektim, yazmamın doğru yüzünü döndüm. bir, iki zincir çektim. Bir defa aldım, çıktım. İki defa aldım, çıktım. İki defa aldım. Birazcık uzatarak bunu üçte çıktım bu defa. bir, iki, üç zincir, iki, üç zincir, çıktım. Son olarak üç defa aldım. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir. Hemen en son yaptığımın tepesine bağladım. Sık iğne ile aşağı iniyorum. Galiba benim tığlarım karışmış. Ben bunu koydum. Bu da burada. Bunu alacağım ben. Bazı şeyleri yirmi bir ile de yapabiliyorum. Bazılarını yirmi ile. Hemen sonuncusunu yaptığım köprüye bağladım. bir, iki zincir. Buna daha rahat örüyorum. İki defa üstüne aldım. İlkinde bir almıştım. İki defa yine aldım. Birazcık daha uzun. Üçte çekeceğim çünkü bunu. Üç defa aldım. Çektim. Üç defa aldım. iki, üç, dörtte çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş zincir pardon. Oraya küçük bir işlem yapacağız. beş zincir yeterli.
iki, üç, dört. Genelde yedinciye kadar oluyor ya. beş, altı. Bakın yedinciyi de köprüme batıyorum. iki, üç, iki zincir. Tek aldım, tekli çıktım. Şimdi iki aldım. ikide çıktım. Bir daha iki aldım. üçte çıktım. üç aldım. Üstüne bir, iki, üç, dörtte çıktım. üç defa aldım. bir, iki, üç, dörtte çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim tepeye. Tekrar sayabilir miyim? Zincirim bir, iki, üç, dört, beş zincir tepeye sabitledim. üç, dört, beş, altı, yedinciyi köprüme battım. Bu şekilde arkadaşlar üç tane yaprağımı hazırladım. Hemen sıradaki tığ battısına bir sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç zincir tığ battı arası, üç zincir tığ battı arası, hep bir sonraki tığ battıya geçerek ara mesafesini koyuyoruz. Dediğim gibi e, altta sayarken e, bir ya, köprüden, yani bu köprüden bunun şu yaprak bitimiyle yaprak başlayışının arasında on sekiz tane tığ battısı var. Bunu da yapacağız. Hemen çiçek anlatımı. bir, iki, üç, şöyle ilmeğimi uzatıp bırakıyorum. Bunu sizle çalıştık. Şimdi sarıya geleceğim tekrar.
Hemen ipimi sabitledim. İlk yaprağımın tepesinden bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa aldım kısa şekilde iki defayı iki, üçte çıktım. iki defa aldım. iki, üçte çıktım. iki defa aldım. bir, iki, üçte çıktım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Arkadaşlar aslında ben burayı kırmam gerekiyor. Bunu kırıp buradaki yaprağı yapmam gerekiyor. Ama sizler de eğer bu kadar sık e, yazma yaptığınızda hani bu kadar sık şeyler varsa muhtemelen örümceklerle geçebiliyorsunuzdur. Ben örümcekle geçeceğim ama siz kırıp yapabilirsiniz. Benim tekniğimle de yapabilirsiniz. Bakın örümceği yaptım. Şu telini keseceğim. Arkadan kısaltıp yakacağım. bir, iki, üç, dört. Üstüne iki defa, iki defayı kısa kısa hemen alıp üçte çıkıyorum. Yine iki defa. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincirimi çekip yaprağımın olduğu yuvaya sabitliyorum. bir, iki, üç, pardon. Arkadaşlar bunu da böyle yapalım. Hani sizi yanıltmış olmak istemiyorum. Burayı da göstereceğim size şimdi. Hemen bir sonraki yaprağım. Bu şekilde bazen hani ara pıtırcıklarına e, yaparız ya, böyle yakın yakındır. Onları da örümcekle geçer. Sonra kırıp yakma olmasın. Sonradan hepsini birden çıkarız. Onun gibi yapmak istedim ben. bir, iki, üç, dört zincir.
iki, üçte çıktım. Üstüne aldım. bir, iki, üçte çıktım. Üstüne aldım. iki, üçte çıktım. Üstüne aldım. iki, üçte çıktım. bir, iki, üç, dört zincir sıkıladım. Kestim. Şurayı da size göstermek istiyorum. Böyle şeyler yaptığınızda bakın şu önde bir tane var. Oradan keseriz. Sonra burayı ayırırız. Bunları kısaltıp yakarız. Ben iplerimi temizleyip geliyorum. Ben iplerimi temizledim arkadaşlar. Önceki hali sonraki hali gibi göstereyim size. Şöyle ipimi, gri ipimi aldım. Yazmamın tersini döndüm. Bakın burada yaprağın beş zincir yaptığımız kökünden tepesine yapmıştık ya beş zincir. Oradan girdim. Sıkıladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincirimi çektim. Hemen dolandırıp bu tarafından zincirimi şöyle bu tarafından battım. Sıkıladım. Şöyle çevirdim. Şöyle ipimi, yani tomurcuğumu arkaya alıp buraya bir sık iğne yapıp bir, iki. Arkadaşlar burada yaptığımız işlemi burada bu şekilde yapacağız. üç, dört, üstüne iki defa iki çıktım. Üstüne iki defa çıktım. Üstüne iki defa bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Sabitledim. Bir sık iğnesi yapıp üstüne iki, üç, dört zincir, aynı şekilde üstüne iki defa alıp iki zincirimle üç, üç oldu. Zincirimle dört, bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar kökünde sabitledim. bir, iki, üç, araya sık iğnemi yapmadım. Arada bir sıkılık olsun diye bir, iki, üç, dört zincir, hemen Üstüne iki defa alıp çıktım. Üstüne iki defa, bir, iki, üçte çıktım. iki, üçte çıktım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tepesine sabitledim. Sonuncuyu yapacağız. Araya boş sık iğnemi batıp iki, üç, dört zincirimi çektim. Üstüne iki defa aldım. üç, dört zincir bağladım. Yanına bir boş sık iğnesi batıp sıkılayıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bunu bükmüştük. Bakın arkadaşlar, bu şekilde birinciyi yaptım. Bunlar da aynı işlem. Ben onları da tamamlayıp sunum yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben modelimi tamamladım. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Sanki sarı da tamam, pembe ve gri'nin uyumu her zaman çok güzeldir ama bence sarı da daha güzel, daha ağır durdu. Belki bunu çıkartabilirim de bilmiyorum. Şöyle şu şekilde göstereyim. Böyle tersi doğrusu modelimizin. Ben çok güzel olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Dilerim sizler de beğendiniz. Yapmaya karar verirsiniz. Şöyle bir yakından sarıyı göstermek istiyorum. Arkadaşlar pembemiz de böyle. Ya aslında belki hepsi bitmiş haliyle, dürülü haliyle çok güzel olacak. Çok güzel gösterecek kendini. Dediğim gibi ben şöyle tekrar tutup benim anlatımım bu şekilde arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.